Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir oyunun demosuna, yani prologuna bakacağız sevgili dostlar. Banker Bilo'yu oynayacağız. <laughs> The Banker Tycoon demoyu oynayacağız sevgili dostlar. Yani Banker Bilo olacağız. Bakalım, hiç deneyimlemedim. Sizlerle beraber hemen deneyimleyelim. Banker Bilo. Bankamızın adı. Vezne kurmakla başlayalım. B tuşuna basarak Build menüsünü aç ve bir adet vezne inşa et. Peki. Vezneyi şimdi dostlar, giriş kapısı neresi? Burası. Vezneyi şöyle koymam lazım. Aa yok lan. Dur, taşı. Döndür ne? Heh, R. Tamam. Öyle koymam lazım. Çok güzel. Şimdi müşterinin bekleyeceği bir yer ihtiyacım var. Bir adet bekleme alanı. Bekleme alanı. Bekleme alanı için şöyle bir düşüncem var patron. Sayın Bilo Bey. Hatta şundan bir tane daha kurabiliriz diye düşünüyorum. Ya da dur, kurmayayım şimdi. 200 binimiz var. Ne olur ne olmaz. E tuşuna basarak bir çalışan al diyor. Vezne. Bir tane veznedar aldım. Peki. Az kalsın unutuyordum. Araştırma masasını inşa edip araştırmacı işe alarak bankanı geliştirecek şeyler de bulunabilirsin diyor. Araştırma masasını da Sayın Bilo Bey şöyle bıraktım. Oraya da bir araştırmacı atayım. Araştırmacı aldım arkadaşı. Şimdi araştırmacıya nasıl çalıştırıyorum? Hah. Çalışma masası araştır kardeşim sen. Tamam mı? Ha, yalnızca bir tane. Tamam, okey. Okey. Şunu kapatabiliyor muyum? Buraya ne kurabilirim abi? Duvarlar biraz dandik. Böyle yapsam. Oo, sıfırdan mı? Dur dur. Öyle kurmam. Ne oluyor? Banker Bilo.
Oğlum bir ismimi görseydim. Ha, Banker Bilo. Dostlar, bunun bir fotoğrafını <laughs> çekeyim. Ay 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 Bilo Bey. Şöyle alayım da ne olur ne olmaz, lazım olur. Banker Bilo. Hadi bakayım. Şimdi bir tane araştırmacımız var. Dostlar. Şu an işe alabileceğim biri yok. Alabileceğim biri araştırma masası olabilir. Tekrardan. Ya da bir vezne daha alabiliriz. Bunlar pahalıymış ya. Giderler gelirler ne abi? Hizmet fiyatları 30K'ya kadar çıksın mı? Çıksın. Tamam. Şimdi kredi al. Bu size 200 bin nakit kredi verir. 500 bin, 1 milyon. Şu an çok ihtiyacımız var mı? Bence yok. Buna lan 32K gitti. Çalışan maaşı. Vezne hizmetleri. Bu ne oluyor abi? Ha, kazandığım miktar 30K. 50K diyeyim o zaman abi. Ne 30K diyorum. Şimdi dostlar o zaman ben bir vezne daha alayım. Valla ilginç bir oyuna benziyor ama çok mantığını anladığım söylenemez. Çok anladığım bir şey değil şu an. Vezne alamıyorum. Masaya birini alabiliyorum. Ah, kimin için? Şunu aldım ama çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum ya. Yok, çalışmıyor abi. Ah, veznedar. Veznedar. Tamam. Şimdi veznedar almam lazım dostlar. Şu arkadaşı alayım. Şu diğer arkadaşı kovabiliyor muyum? Çalışmayana. Çalışmayan hangisi? Masa işi yapan hangisi abi? Şşt lan. Senin adın ne? Genç. Kovdum seni. Kovmağım dedi. Kovirem dedim. Valla şu ana kadar fena durmuyor ama çok anladığım söylenemez. <laughs> Hala söylüyorum yani. Çok anladığım söylenemez dostlar. Şimdi çalışan ihtiyaçları, kredi, faiz oranları, kasa çeşitleri. Tamam. Araştırma tamamlandı herhalde diye tahmin ediyorum. Yok, tamamlanmamış. Okey. Biz bu arada para basmaya devam. Güzel. Para basalım abi. Ben severim.
Ablam tek başına hallediyor ya. Abime hiç gerek yokmuş gibi. Yo tamam, okey. Çifter çifter çalışsınlar. Şimdi hizmetlerden biz 50K indiriyoruz abi. Tamam mı? Herhangi bir sıkıntımız var mı? Gelir gider sıkıntımızda bir sıkıntı yok. FBI ajanı geldi. 38 saat. Hadi bakalım. Valla şu ana kadar bir sıkıntı göremedim. Tycoon oyunlar abi bunlar. Banker Bilo Bank. Kaçta kapatıyoruz lan? Kapanmıyor mu burası? Şş. Hacı. Açma kapama düğmesi yok mu? Kapandı gerçi galiba. Tamam. Şimdi bir tane elmasımız var abi. Bu prestij. Prestijimizi gösteriyor. Günlük gelen müşteri sayısı 21. Şu arkadaş da bir araştırma yaparsa seviniriz. Aman dur. Araştırma masası kurayım ben. Daha çok araştırma yapalım abi. Yapabiliyorsak tabii. Ama ben bir tane daha araştırma masası koyacağım şimdi oraya. Tamam mı? Şöyle. Sonra geleceğim buraya. Çalışan işe al diyeceğim. Araştırmacı. Çalışan işe al. Araştırmacı. Tamam. Ama da araştırın. Banker biliyorlar sizi. Hadi bakayım. Ha bu önemli müşteri. Aferin lan, seviye atlıyorlar bak. Ama şu araştırmayı çok geç yapıyor ya. Bunu tam çözemedik galiba. Araştırma tamamlandı. Dekorasyonu da araştırın o zaman. Çalışma masası olarak ne geldi abi? 150K'lık çalışma masası geldi babacığım. Bir tane şuraya. Dur, yanlış şeyi seçtim. Buraları da eleman atamam lazım. Dur. <laughs> Çalışan atamam lazım. Çalışan.
İnsanlar dertlerini anlatıyor. Buradan alışveriş yapıyoruz. Para alıp para veriyoruz. Para alıp para veriyoruz. Banka hesabı. Öyle düşün. Özel müşteriler. Şuraya bir masa daha atayım ben. Masa, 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 masa. Gel bakayım masada çalış babacığım. Şimdi parasal olarak bir sıkıntımız yok dostlar. Ama ben bir vezne daha atarım buraya. Tamam mı? Buraya bir vezne daha alırız. Veznedar. Sonra araştırmaya gelince dostlarım şuraya bir araştırma daha atayım. Buraya da hemen bir araştırmacı maaşı. Şu ana kadar iyi gidiyoruz bence. Ah kimin için? Aa bu arada dostlar şöyle göstereyim size. Aslında kendimi şöyle alsam daha güzel olur diye düşünüyorum. Ben kendimi şöyle bir çevireyim. Dostlar şimdi burada şöyle gösterirsem şu inşaat şeyi durumu. Vezne köşesi bunlar ne la böyle? Ha, ek dekorasyonlar tamam. Dekorasyonlar araştırıldı o zaman. Peki. O zaman çalışan ihtiyaçları giderilsin muhabbetine başlayalım. Tamam mı? Okey miyiz? Bu araştırma sembolü dostlar. Bu çalışanlar, yeni çalışanlar, şu anki çalışanlar. Bu ekstra kredi çekebildiğimiz bir bölüm. Burada ayarlar. Okey. Şu an iyi gidiyoruz bence ya. Ah kimin için atıyor. Dekorasyonu açtığımıza göre biraz ufak dokunuşlarda bulunabiliriz dostlarım. Mesela şöyle dolap koyalım şuraya. Hah, şöyle. Prestijimizi arttırır. Stasul las mañanitas. Dur. Şöyle Amerikan bayrağımızı çakalım ki. Biz vatana millete aşığız. Sizi öpüyoruz ama vatana millete de aşığız demek için. Prestij 2'ye çıktı. Şimdi çöp kovası önemli abi. Bir tane buraya.
Bir tane buraya. Bir tane de şuraya atayım. Ne olur ne olmaz. Sonra başka ne atabilirim dostlar? Vezne köşesi. Bu ne oluyor acaba? Bunu çok merak ettim. Ha, okey. Anladım, anladım, anladım. Okey. Vezneyi böyle kare şekline getirebilmek için diyebiliriz. Şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Sonra buraya da bir köşe atayım. Hakkı Bulut köşesi. 3 tane vezne yeter ya. Daha neyinize yetmiyor ulan. Kredi işini araştırın çocuklar. Şimdi burada araştırmamız gereken bir şeyler var mı? Hemen bakalım. Ha, çalışan ihtiyaçları. Sebil. Şimdi dostlar sebil koydum. Yangın söndürücü koydum. Yangın söndürücüyü bir tane de şöyle koyayım. Bir tane de şöyle alayım. Çok ihtiyaç var mı bilmiyorum da koydum. Kardeşlerim üşümesinler. Isıtıcılarını da koyuyorum. Oh. Bak bunlar Ömer Cip gibi kalmasın. Bunları da koydum. Sonra vantilatör. Çok sıcak olursa şey olsunlar diye. Havada alabilsinler. Lavaboyu şöyle koyacağım dostlar. Tuvalet mevzusuna girmiyoruz galiba. Bir 200'lük bir şey de aldım. Başka bir şey gerek var mı? Yok. Araştırma ne alemde? Araştırmayı biraz daha çoğaltabiliriz dostlar. Onu da şöyle yapalım. Böyle araştırmalarımızı şöyle koyalım. 3. Son bir tane daha. Şöyle 4. Araştırmacı. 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 Araştırmacı.
Bak bak. Arı gibi çalışıyor bak bak. Nedir abi? Durumumuz yükselir inşallah. Çalışma masasından bir tane daha alıyorum dostlar. Bunu keyfe alıyorum bu arada. Tamam mı? Hemen buraya bir abla atayalım. Vallahi bence güzel gidiyoruz ya. Var mı sıkıntımız? Şimdi masa hizmetlerinden de şöyle bir 50-50 çakalım. Faiz oranlarımız %25 olsun. 1100 kredi verebilirim. Minimum. %25 faiz oranı. Hadi %15 olsun, o kadar da değil. Tamam la, ayarladık. Ayarlıyoruz. Evet, kredi tamam. Faiz oranını araştırılsın. Sonra kasa çeşitlerine bakarız dostlar. Bu arada. Şu an iyi gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Estas las mañanitas. Bu arada gelen kişi sayısı düştü bizde. Niye düştü? Buna bir çözüm. Kredi, masa kredilerini düşürebiliriz. Masa hizmetlerini. Hatta bunu da düşürelim ya. 50, 50, şöyle 30-30 olsun. Faiz oranı 10 olsun. 500K'ya kadar verelim minimum. 400 olsun. %15 olsun. Okey. Sonraki gün. Bugün 23 müşteri bekleniyor. Hadi bakalım. Şimdi dostlar şu faiz oranları araştırılıyor. Bu bir araştırılsın. Banker bilo olarak. Çalışmaya gerek yok. Vezneye gerek yok. Şu an bu arkadaşların hiçbirine gerek yok. Şöyle süslemeler püslemeler yapabiliriz belki.
Şöyle mesela. Şuraya bak. Prestij kazanalım diye dizdim buraya. Lan bak bak. Acını sal dedi bak bak. Çalışın çalışın çalışın. Kıl olmadan dinleyiverin gayri. Gayri de gayri. Şu müşteriyi kaçırmayın lütfen. Peki bir şey diyeceğim. Level mevzusu var ya. Morali niye düşük? Maaşı yükseltsem. Morali çok düşüktü ya bunların. Oğlum ne vereyim size? Mutluluk için. Baksana bu da çok kızgın. Ne yapabilirim sizin için? Bunların moralleri nasıl düzeliyor ya acaba? Tamamlandı mı? Tamam. Kasa çeşitleri de araştırılsın. Çalışma hızını arttırdım. Çalışma hızını arttırdım. Zeka geriliği var o ablamızda biraz. Tamam. Bunlara hiç dokunamıyorum. Ama diğer bütün personellere dokunabiliyorum ama moralle ilgili ne düzeltebilir moral? Burada hiç moralle ilgili bir şey yok ki abi. Bunda da yok mesela moral. Hadi su sebili daha söyleyeyim size. Mutlu olun. Mutsuzluklarına bir çare bulamadım abi. Yani çok kızgınlar. Bana mı kızgınlar, başkasına mı bilmiyorum.
Ha, 4'te 4 geliyorlar ama burada harcanıyorlar. Tamam, anladım. Sabır muhabbeti var yani. Biraz sabır muhabbeti var bunlarda. Tamam. Anladım, okey. Bu arada hiç kötü değiliz dostlar, bakmayın. Bunlar demo sonu. Bundan sonra artık yok diye tahmin ediyorum. Naile level atlamış. Çalışma hızını, zekasını, hiçbir şeyini geliştiremiyorum. Kankam sen niye bu kadar az kaldın ya zekada? 1-1-1 yazıyor. Çalışma hızını arttırdım. Fıstık sen ne yaptın? Zeka arttırabiliyor muyuz? Okey. Gün bitti mi lan? Ne oldu oğlum? Aha, tamamlandı. Şimdi dostlar şu kasa çeşitlerine de bir bakayım ben. Var mı buralarda yeni bir şey? Yeni yok. Burada bir şey yok. Burada inşa etmem gereken bir durum yok. Burayı açtım. Şunları şöyle bir 35-35 çekeyim. Şunu bir 20'yi çekeyim abi. Kredi durumuna bakarız. Genel durum okey. Valla araştırdığımız şeyler neye gitti bilmiyorum. <laughs> Yani bunda kasa çeşitleri, faiz oranı, araştırmaları yaptık ama çok böyle saçma sapan bir şeylere gitmiş gibi duruyor. Var mı başka bir şey? Vallahi yok la. Başka bir şey yok. Ekleyip çıkartabileceğim. Mesela bunlara güzel olurdu. Bir tane şey bulmak. 35'e 35 oldu abi, tamam mı? Kredi faiz oranımız %20. Minimum 400K verebiliyoruz.
Bugünün de görelim dostlar. Sonra bölümü tamamlayalım. Oyunu tamamlayalım. Şu an kötü gitmiyoruz. Ama anlamadığım yerler var. Onlar full sürümde herhalde belli olur diye tahmin ediyorum. Bizim şu araştırmacı çalışanların başka yapabileceği bir şey yok. Araştırmadığım bir şey var mı? Ona bakayım. Yok. Bunlar demo sonu olduğu için çok da elzem değil. Aman efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Allah 5 milyon dolara kadar geldik. Başka bir şey yapabilme şansım var mı? Yok abi, hiçbir şey yapamıyorum ki. Yani başka yatırımlar mı yapsam acaba? Bunlara da dokunamıyorum. Bunlarla ilgili bir sıkıntım yok. Buralar okey. Her birinden doldurdum abi. Hatta fazladan şundan da koyayım. Bir artısı olur mu bilmiyorum. Fazladan koyuyorum şunları da. Aramız var ya, dağıtıyoruz. Azul, las mañanitas. Gel bakayım buraya. Aman. Dostlar, bu oyunumuz da böyleydi. Açıkçası Tycoon'lar arasında en zevk alamadığım. <laughs> Fena değil, fena değil ama daha çok gelişmesi lazım. Çok kısıtlı bir alana sahip oyun. Tabii ki demolarını oynuyoruz bu oyunların. Tam sürümleri nasıl olur, neler olur, neler gelir, neler gider bilmiyoruz. Onları tam sürüm çıktığında bir deneyimleriz dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka demolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.